Euzubillahimineşşeytanirracim. İslami sohbete başışı almesası almasız indi İslam. Efendim ben Battal Hoca'nın halifesi Alim-i Fakullah Haydar Bulut. Şeyh Haydar Bulut. Geylani Tayga, Geylani Kadir Tarikat Aliyesi. Ve efendim ve efendim Molla Haydar Bulut, Kadir Geylani Kadir Tayga, Alim-i Fakir Haydar Bulut, Geylani Kadir Tarikat Aliyesi. Yani Geylani Kadir Tarikat Aliyesi hem Nakşibendi Rabbani'kim, hem Menzi Şerif, hem İsma'a, hem Geylani Kadir, hem Kubbesi, hem de Battal Yozgat Sorgunu, hem Abla, yine sohbette baş, hem de Tabi Sözü Almanya, yine sohbette baş. Alem Esası, Alem Esası, Alem Esası, Alem Esası, Alem Esası, Şimdi efendim, haberlerde dinledim, Sa- savaş başladı. Suriye, Amerika bir taraftan Gazze'ye işte efendim İsrail Yahu, Yahudi, Yahudiler vuruyor. Bir taraftan Amerika Suriye'ye giriyor, Irak'a Irak'ta karışık. Genel anlamda yani İslami coğrafya karışık. Genel anlamda İslami coğrafya karışık inşallah. Bunun anlamı nedir? Savaş kapıda efendim. Ortalık karıştı. Ben şimdi Almanya'dayım. Yani diyeceğim ki Türkiye'de savaş başlıyor. Ondan sonra Almanya'da, Almanya'da da savaş başlayacak. Bunu ben yıllardır diyorum, yine diyorum. Bunu tahminle söylüyorum. Tahminle. Avrupa Birliği dağılacak, Rusya dağılacak. Böyle olacak. Efendim, Rusya, Rusya da dağılacak, Amerika da dağılacak, Avrupa'da, Rusya da dağılacak, Avrupa'da dağılacak. Öyle diyorlar yani. Tahminle ben söylüyorum. Rusya da dağılacak, Avrupa'da da, Alma, Avrupa'da dağılacak. Türkiye neden dersiniz efendim? Amerika daha güçlü Rusya'dan. Rusya'yı da sevmediği için, karşı, karşı yönde olduğu için, komünist olduğu için, Amerika'da emperyalist faşizm olduğu için dağılacak yani. Yani öyle. Avrupa Birliği de dağılacak, öyle olacak. Yani öyle. Şimdi efendim Orta Doğu'da, Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Devleti Sa- bu savaş devam edecek, devam edecek. Bu savaş bir günden kıyasla bitmeyecek, devam edecek yani dev, ta, devam edecek. Türkiye daha gelecek yani. Mehdi Aleyhisselam çıktı işgal edecek inşallah. Ya Rusya Türkiye savaşacak ya Amerika. Türkiye savaş açınca da Mehdi Aleyhisselam çıkabilir, Mehdi Aleyhisselam da işgal edebilir. Ya da Osmanlı İmparatorluğu, ya Osmanlı İmparatorluğu ya Allah yardım edecek, ya Mehdi Aleyhisselam gelecek ya da Türkiye bölünecek, bunların birisi. Mehdi Aleyhisselam'dan büyük ölçüde gelebilir, Osmanlı İmparatorluğu da gelebilir. Her şey bu seçimi gösteriyor. Erdoğan'ın gelmesi. İnşallah Erdoğan yine gelecek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.